Uzun bir süre sonrasında merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün direkt videoya başlamak istiyorum. Çok kısa süreli bir takı açıklama videosu olacak. Bu arada arkadan bebek sesleri geliyorsa özür dilerim. Kardeşimden geliyordur. Ben bazı bilenleriniz vardır, TikTok'ta takip edenler. Takı yapmaya başlamıştım. Takılarımı da, takı malzemelerimi de birkaç tane küçükten aldım. Ve yaptığım öncelikle şeyleri gösteriyorum. Bilenler bilir, Mac diye bir şarkıcı var. Bu şekilde küpe aparatlarından alıp çengelli iğne de aldım büyük. Ve böyle şeyler de aldım. Onlarla yaptım. Mac'in takım kulübü biliyorsunuzdur bazılarınız. Bir de şu şekilde bir burada küpe vardı. <clears throat> Bu küpeyi ben söküp karga burnu yardımıyla. Bu arada benimki biraz büyük. Küçük bulabilirsem alacağım. Siz küçük kullanın. Yine de işe yarıyor. Şöyle yaptım ve uçlarına da şunlardan kullanıyorum. Normalde bunlar şöyle göstereyim. Netleyebilirse. Normalde bunlar iplere kullanılan bir şey. Fakat ben böyle <clears throat> yapabileceğimi düşündüm. Başka da bir şey olmadığı için bunlardan aldım. Sonra bunlar yaptıklarım. Şimdi kenara alalım bunları. Sonrasında ise arkadaşlar şöyle ben biraz kalın almışım ama bir saniye zincirler aldım. Bu takılmış buraya. Biraz kalın olmasına rağmen dediğim gibi zincirler aldım. Şöyle göstereceğim sizlere de. Ve uçlarını ben yaptım daha öncesinden. Şöyle bunu da böyle yaptım. Ay. <laughs> Şunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Böyle biraz kalın almışım. Siz ince alabilirsiniz. İnce tercih edebilirsiniz. Ve boy ayarladım. Biraz uzundu bunlar. Bir tanesinden bir şey kolye, bir de bileklik çıkabiliyor. Şöyle bir tane daha aldım arkadaşlar. Ama bu çok çok ince. Bununla ne yapacağımı bilmiyorum. Bunun da ucunu taktım. Gözükse. Arkadaşlar şöyle aydınlığı açacağım. Şu şekilde uçlardan bulabilirsiniz. Adlarını şu anda unuttum ama siz söylerseniz veriyorlar. Böyle çok ince bir kolye zinciri. Sonrasında ise bundan biraz daha kalmıştı. Buna da bileklik yaparım diye düşündüm. Kolye olmaz çünkü.
İşte tam olarak bu şekilde zincirler almam gerekirken ben boyutlarımı gözümde canlandıramadığım ve zaten başka türlü zincir olmadığı için maalesef ki bu şekilde zincirler almışım arkadaşlar. Şöyle bir bileklik yapmayı da düşündüm, böyle çok hoş duruyor diye. Sonradan vazgeçtim. Kolyeye uygun olduğu için. Neyse, çok uzadı. Bu videonun vol 2'si de gelebilir bu arada. Sonra böyle bunların adı neydi? Karga burnu, o şekilde bir şeydi, tam olarak hatırlayamıyorum. Ve şu uçlardan da söylerseniz veriyorlar arkadaşlar. En önemli olan bu ikisi zaten, bunlardan almazsanız olmaz. Ve bir diğer önemli olanlar da şöyle, yani küpe yapmak istiyorsanız tabii ki böyle çengelli iğneler çok önemli. Bunlar olmazsa yapamazsınız. Ve şu küpe aparatlarından ben hazırladım iki tanesini. Şu şekilde. Önceden birkaç tane şeyi hazırladım ben. Şimdi sizlere de göstermek için saçma da olsa bir kolye veya bir küpe gibisinden bir şey yapacağım şimdi. Evet, burada böyle aparatlarım var. Bu aparatlardan almam gerekiyor. Çünkü çok az var. Şu oraya öyle yapamıyorum. Çünkü şunun aparatından bulamadım. O oraya geçirmelik bir şey oluyor normalde. Tarif edemediğim için bulamadım. Adını da bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın lütfen. Yardımcı olmak için. Şu şekilde şöyle görüyorsunuz. Şimdi saçma da olsa bir sizin için kolye yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben önce malzemeleri seçip geliyorum. Zincirin ortasını belirliyoruz. Ucuna pense yardımıyla ya da karga burnu yardımıyla şu yuvarlakları geçiriyoruz bir tane. Geçirdik. Şimdi ucuna istediğimiz süsünü takıyoruz ve kapatıyoruz pense yardımıyla. Kolyemiz bu şekilde oldu. Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı like atmayı unutmayın. Bay bay.